Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava veya merdane kullanmadan çok pratik bir yöntemle muhteşem bir tava böreği tarifi hazırladım. Kat kat inanılmaz derecede lezzetli bir börek oldu. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak iki su bardağı ılık suyu, bir tatlı kaşığı tuzu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ederek hamuru spatulamla karıştırmaya başladım. Ben bu tarifte toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı herkesin ununun kalitesine, markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun hemen altına yazıyorum. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Bu tarifte ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şimdi dört eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim hamur parçalarını da avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Hamuru elimizle açacağımız için hamurun yumuşacık kıvamda yoğrulması çok önemlidir. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz böreğin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Bezeleri hazırladıktan sonra geniş bir tabağın içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağını almıştım. Şimdi bütün bezelerin her tarafını güzelce sıvı yağına buluyorum. Ardından üzerini temiz bir poşetle örterek oda sıcaklığında on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen bezeleri teker teker tezgahımın üzerine alıyorum ve parmak uçlarımla servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Zaten hamuru yumuşacık bir kıvamda yoğurmuştuk. Sıvı yağ ile birlikte dinlendirdiğimiz için de bu aşamada kolaylıkla açılıyor. İlk hamuru açtıktan sonra kenara alıyorum. Hemen ikinci bezeyi de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Hamurları açmaya başlamadan önce seksen gram tereyağını eritip üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ eklemiştim. Bu aşamada yağ tamamen soğudu. Şimdi ikinci hamuru açtım. Açtığım hamurun üzerine soğumuş olan tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum.
Yağ karışımını hamurun her yerine gelecek şekilde güzelce sürdükten sonra ilk açtığım hamuru yağ sürdüğüm hamurun üzerine kapatıyorum ve iki tane hamuru birleştirmiş oluyorum. Bu tarifte hamurları ikişerli birleştirdikten sonra sadece iki seferde açarak böreğimizi hazırlıyoruz. Kat kat çıtır çıtır inanılmaz derecede lezzetli bir börek oluyor. Üstelik yapımı aşırı derecede kolay. Sizlerin de tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. İlk hazırladığım hamurları tabağın içerisine aldım ve üzerini temiz bir poşetle örttükten sonra ben diğer bezeleri aynı şekilde hazırlayıncaya kadar dinlenmeye bıraktım. Şimdi diğer bezeleri tabağın içerisine alıyorum ve ilk hazırladığım hamuru hemen elimle açmaya başlıyorum. Hamur o kadar kolay açılıyor ki bu hamuru açmak için kesinlikle oklava ya da merdaneye ihtiyaç duymayacaksınız. Herkesin yapabileceği kolaylıktan muhteşem bir tarif. Tarifimi hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz de mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Hamuru incecik bir şekilde açtıktan sonra üzerine tekrar tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürdüm. Şimdi sekiz parça olacak şekilde kenarlarından kesiyorum. Ardından kestiğim hamur parçalarını şöyle ortaya doğru katlayarak elimle biraz daha açıyorum. Hamuru açtıktan sonra üzerine bol miktarda yağ sürdüğüm için bu aşamada katlarken ara katlarına yağ sürmeye ihtiyaç duymadım. Hamuru güzelce katlayıp tekrar beze haline getirdim. Şimdi üzerine sürdüğüm tereyağının donması için buzdolabına kaldırarak sadece on dakika dolapta bekletiyorum. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Bu arada ilk hazırladığım hamur dolapta dinlenirken ben de ikinci hamuru hazırlamıştım. Şimdi ikinci hamuru dolaba kaldırdım ve ilk hazırladığım hamuru parmak uçlarımla tavanın büyüklüğünce açıyorum.
Hamuru açmaya başlamadan önce böreği pişireceğim tavanın alt tabanına tereyağı ve sıvı yağdan sürmüştüm. Şimdi hamuru tavanın içerisine alıyorum ve tavanın boyutunca açmaya devam ediyorum. Bu arada tarifimde otuz beş santimetre çapında büyük bir tava kullanıyorum. Sizler de bu tarifi yapmayı düşünüyorsanız mutlaka olabildiğince büyük bir tava kullanmanızı tavsiye ederim. Bu arada benim önceden hazırladığım ıspanaklı börekten artan bir tabak dolusu ıspanaklı harcım vardı. Ispanaklı harcı hamurun üzerine yerleştirdim. Harcın içerisinde kavrulmuş kuru soğan, ıspanak ve baharatlar var. Şimdi üzerine bir tabak dolusu da beyaz peyniri yerleştiriyorum ve ikinci açmış olduğum hamuru iç harcının üzerine kapatıyorum. Ben hazırladığım böreği ıspanaklı ve peynirli hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanarak bu böreği hazırlayabilirsiniz. Patates gibi, peynir gibi veya kavrulmuş kıyma gibi malzemeler kullanabilirsiniz. Ayrıca ben böreği tavada pişirmeyi tercih ettim. Yine dilerseniz sizler bu böreği fırında pişirerek de hazırlayabilirsiniz. Fırında pişirmeyi düşünüyorsanız üzerine bir tane yumurta sarısı ile sıvı yağını karıştırarak sürebilirsiniz. Ben böreği tavada pişirmeye başladım. Bir tarafı kızardıktan sonra üzerine sıvı yağ sürdüm ve çevire çevire iki tarafını da güzelce kızarttıktan sonra ocaktan alıyorum. Böreği ocaktan aldıktan sonra biraz ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra da hemen doku testine geçiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat yumuşacık su böreği lezzetinde muhteşem bir börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Tavada pişmesine rağmen kesinlikle içinde hamurlaşma olmadı. Her katı tek tek sayılan şahane bir börek tarifi oldu. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.